Evet, başladık yakar topa.
Yakar top çok zor.
E siz karar verdiniz oyuna. Ya yakar top zor bir oyun değil. Biz yavaş yavaş oyna. Siz karar verdiniz oyuna. Bana fark etmez.
Ben de yaparım. Zaten.
Melisa'ya bir şans daha verelim mi? Hadi Melisa'ya bir şans daha verelim. Geç masa ortaya. Gel.
Melisa bir tane daha vurulursa yanıyor. Yani benim tarafa
At sen. Dur Melisa'ya ilk canı ben vereyim. Aç elini. Bir can aldım. Tamam alsın alsın, o kadar değil. At Ali'ye şimdi. Melisa'nın bir canı var şu anda. Melisa'cığım at topu Ali'ye.
Ben seni vurursam canım.
Vurursam
Melisa çabuk, seni vuracaklar, kaç.
Ortaya geç.
Geç bu tarafa geç. Nereye kaçıyorsun?
Geç ortaya Melisa. Lina'ya da verelim mi bir tane can? Lina'ya da bir tane verelim. Bir tane de Lina'dan oldu. At bakalım.
Kaç, bak Lina kaçıyor, sen de kaç.
Hadi Melisa. Ben öğretmeye çalışıyorum. Yardımcı olun bana. Gel. Sıkılınca başka oyun söyleyin. Tam bana kendiniz karar verin.
Kaç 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 kaç. Çabuk, seni yakalayacak. Kızım bu tarafa kaçsana kız. Ya şimdi senin yerine ben oynayayım.
Ya bence bu oyunu oynamak istemiyor sanırım, değil mi? Tahmin etmiştim, evet. İçi sıkıldı çünkü. Onun yerine körebe ya da başka bir oynayalım. Çünkü bu oyundan sıkıldı. Ya da zombi falan oynayalım. Ne istersiniz de kurt baba mı? Siz karar verin, ben istediğinizi oynayayım. Hadi söyleyeyim. Süper kahramancılık, başka bir şey ne istersiniz? Ne istiyorsunuz? Hadi yardımcı olayım. Sen ne istiyorsun Arya?
Hiçbir şey.
Lina? Tamam, isterseniz söyleyin o zaman, tamam. Hiç siz bilirsiniz. Oynamayacaklarmış Lütfiye abla. İsterler söylerler.
Arda bu okula gidiyor muydu?
Gidiyorum.
Silmişler sayfada.
Git okula, devamsızlık çok yapıyordu o yüzden.
Ya koyalım. Tam fazla uzatmayalım.
Ya benim için insan olması önemli. Bilmese de olur. İnsan olsun yeter ya.
Hayır bence.
Gerçekten öyle bak, ciddi söylüyorum. Siz şu an oynamayacak mısınız?
Hayır. Ben o sancakta sallamak istiyorum.
İyi tamam hadi. Birinci ben sallayayım. Aman. Böyle dönüşüm Melisa'yı ben sallayayım.
Eder misin?
O zaman anneanne. Orada sallamak
Tamam ben.